Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Country Ball Water Battle oynuyoruz. Böyle oyunların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. 100.000 abone olduğumda yüzümü gösterip facecam'li videolar atmaya başlayacağım. Başka oyunların bu oyunun serisinin devam etmesini istiyorsanız yoruma yazıp abone olup like atın. Daha önceden çektiğim videolarımı da izleyebilirsiniz. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Başkalarıyla video çekmemi de istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Devam edelim. Saldırıyor. Çin. Çin. YouTube Shorts videolarıma da devam edeceğim çekmeye. Mobilden oynadığım için arada reklamlar çıkabilir, özür dilerim. Daha uzun videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı da unutmayın. Tekrar tekrar hatırlatalım. <clears throat> Başka oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz hangi oyunlar. Mesela Minecraft olabilir, Brawl Stars olabilir, PUBG olabilir. O oyunları da videosunu çekerim siz isterseniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir gün kendimi tanıtma videosu da çekeceğim. Evet, bunu kazanmak üzereyiz. Evet, gördüğünüz gibi oyunu kazandık. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazabilirsiniz hangi oyunları oynamamı istediğiniz. Hoşça kalın, görüşürüz.